Şiddetli bir patlama sesi ve Gazze'de yerle bir olan bir bina daha. Hamas'ın roket saldırılarına karşılık verdiğini söyleyen İsrail, Gazze'ye dün hem karadan hem de denizden saldırılar düzenledi. Filistin Sağlık Bakanlığı yetkilileri dün akşam Gazze'ye yapılan saldırılarda en az 25 kişinin öldüğünü, 70 kişinin yaralandığını belirtiyor. Bakanlığa göre ölenler arasında 4 kadın ve 3 çocuk da var. İsrail'de Hamas'ın Gazze'den attığı roketleri haber veren bu sirenler artık daha sık duyuluyor. Siren çevredekiler için en yakın sığınağa gidin anlamına geliyor. İsrail'in hava savunma sistemi Demir Kubbe ateşlediği füze savarlar ile tespit ettiği Hamas roketlerini imha ediyor. İsrail ordusu Gazze sınırındaki askeri yığınağını artırdı. Hükümet 40 bin yedek askerin göreve çağrılmasını kararlaştırdı. Bölgede gerilim 2 hafta önce kaybolan 3 İsrailli gencin ölü bulunması ve ardından 15 yaşındaki bir Filistinli gencin kaçırılarak öldürülmesiyle yükselmişti. Amerika Birleşik Devletleri tarafları intikam duygusuyla hareket etmemeye çağırdı. Filistin yönetimi lideri Mahmut Abbas ise İsrail'in bölgeyi büyük bir yıkıma sürüklemekten kaçınması gerektiğini söyledi ve uluslararası toplumdan İsrail hükümetine baskı uygulamasını istedi.